Evet, bugün bu yorumlar hakkında konuşacağız. Birinci olarak kendi fikrini paylaşmakta kesinlikle serbestsin. Buna bir şeyim yok, karşılığım yok. Ama diğer insanların ve senin kalbinin kırılmaması için daha nazik olmalısın. İkinci olarak, ay bu benim karakterimdi, benim karakterimi çalmış, gerçekten karakterimi çalmış, ıy falan, yani bu, bu tiplerden aşırı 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 nefret eden bir insanım. Bu yüzden yani böyle davranacaksan benim yorumlarıma artık asla yorum yapmayı, yani yorum yapmayı kesmen lazım. Yoksa seni gerçekten linçlemek zorunda kalacağım. Ayrıca tamamen bana özgü olan bir karakteri benden çalmış falan diyemezsin. Yani tamamen bana özgü bir karakterdi bu. Ve kendi yaptığım videoyu bile arkadaşım, arkadaşımda o video var şu an. Yani ve kendime daha fazla zorluk çıkartmayayım, sen de bana artık karışma diye o karakteri bile değiştirdim. Ve hala başımızdasın. Gerçekten senden ne çek... Senin bana çektirdiğini ben sana çektirsem şu an gerçekten kafayı yemiş ve deliler hastanesinde olmuş olurdun. Yani bu kadar söylüyorum. Alt tarafı birkaç tane, iki üç tane yorum demeyin. Gerçekten aşırı sinirim bozuluyor benim böyle durumlara. Yani bu kadar söylüyorum.